Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, bakalım gün gün tarot açılımınızda neler var. Pazartesiden pazara kadar böyle kısacık, fazla uzatmadan, zaten yüklemeler de uzun sürüyor. Sizleri neler bekliyor? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi günü içerisinde ilk etapta bir doğum haberi, hamilelik haberi alabilirsiniz. Sizlere de bu durum sürpriz olabilir. Yani baysınız ya da bayansınız, sizlerin bebeği olabileceği gibi, anne ya da baba olabileceğiniz gibi kendinize bile bir sürpriz olabilir. Ya da yakın çevrenizden birilerinin hamilelik haberini, gebelik haberini alabilir. Onlar kadar siz de sevinebilirsiniz. Veyahut da hamileyseniz çocuk ile ilgili böyle rutin kontrolleriniz olabilir. Veyahut da bebekle ilgili konularınız gündemde olabilir. Onun haricinde beklediğiniz bir haber var. Bir yerden beklediğiniz bir haber var. Bu konu ile alakalı bir haber gelecek gibi görünüyor. Yani telefonla olabilir ya da bizzat görüşmeler de olabilir. Maddi anlamda, böyle parasal anlamda bir haber bekliyorsunuz. O haber pazartesi günü gelecek gibi görünüyor sevgili Koç burçlarına. Ayrıyeten bolluk ve bereketinizde artık artmalar olacak. İmparatoriçe demek bolluk, bereket ve verimliliğin arttığı bir döneme girdiğinizi gösterir. Yani o gün içerisinde sizi bolluğa kavuşturacak veyahut da maddi anlamda rahata kavuşturacak bir olay söz konusu olabilir. Yükseleceksiniz diyor. Hangi işte uğraşıyor iseniz pozisyon, kıdem yükselmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. İş yerinizde terfi alabilirsiniz. Terfi sizi bekliyor ya da yatırımlarınızda yükselmeler olabilir. Hepiniz için geçerli değil. Tabii ki bazılarınız için geçerli. Bazılarınız da burada diyor ki arkadaşlar, yılanlara dikkat edin. Bakın etrafınızda bir takım yılanlar var sevgili Koç burçları. Bu yılanlara dikkat edin. Size karşı maske takmış, gülen yüzünü gösteren, size çok yakın olan birileri tarafından böyle maske takılabilir. Size asıl içindeki niyetlerini belli etmeyebilirler. Yani düşmanına yakın ol ki işte onu halledebilirsin gibi düşüncelere vakıf olabilirler. Size yakın olandan asıl korkun derim ben. Tabii ki o tabiri caizse, ama mesela çok yakınınız, o kadar samimisiniz ki siz sanıyorsunuz bu benim canım, bu benim kanım, bir bakıyorsunuz o sizin ne kanınız ne canınız.
İşte o şekilde her kim ise bu kişi yakın gibi görünüyor, gülen yüzünü gösteriyor. Sürekli bakın size gülümsüyor, gülümsüyor. Her şeye he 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 diyen bir gülen yüzlü yılanınız var diyelim. Pazartesi günü belki de bu yılandan bir zarar gelecek iken son anda farkına varabilirsiniz. Salı günü içerisinde böyle sanki bulunduğunuz ortamı beğenmiyor olabilirsiniz. Oradan farklı bir yere gitmeyi düşünüyor aranızdan biriniz. Çalıştığınız iş yerinizden olabilir, bulunduğunuz mekandan olabilir. Farklı bir alana yön almak istiyorsunuz. Sevdikleriniz ve sevenlerinizi de toplayıp bir kayığa binmişsiniz. O kayığı güvenli bir limana sürmek isteyen bir kişi var burada. Erkek çocuk haberi alabilirsiniz. Böyle erkek çocukla ilgili bir takım konularınız da gündemde olabilir. Paylaşımcı olacaksınız. Sizden yardım isteyen, yardım talep eden birileri olabilir. O kişilere karşı paylaşımcı olacaksınız arkadaşlar. Çarşamba günü içerisinde maddi anlamda güzel bir fırsat, size yardım edecek bir kişi sayesinde harikulade bir başarıya imza atabilirsiniz. Baysınız ya da bayansınız, maddi olarak ferahlamanın söz konusu olacak. Maddi yönden feraha ve düze çıkacaksınız. Artık başarının anahtarı size veriliyor ve bir kapıyı aralayacaksınız. Bulunduğunuz yerden farklı bir alana yönelip orada size güzel bir başarı getirecek, size güzel bir başarı sunacak bir kişi var. Bu kişi sayesinde başarılı işlere imza atabilir. Maddi manevi artık başarı sizi bekliyor olabilir. Çarşamba günü çok yoğun geçebilir arkadaşlar. Maddi, manevi, ruhen, psikolojik olarak yoğun geçireceğiniz bir gün gibi görünüyor. Perşembe günü böyle genç bir delikanlı tarafından, Koç, Aslan ve Yay burcu bir kişisinden de size bir haber gelebilir. Bu haber sayesinde fikirlerinizi artık hayata geçirebilirsiniz. Aranızdan biriniz böyle kendi işini yapmak istiyor olabilir. İşte benim kurallarım, benim krallığım diyor olabilir arkadaşlar. Sanki el işinde çalışmak istemiyorsunuz. Kendi işinizi korumak istiyorsunuz. Ve Perşembe günü içerisinde de böyle konularınız gündeminizde olabilir. Şimdiye kadar hep duygusal kararlar verdim diyorsunuz. O kadar duygusal kararlar verdim ki diyen bir Koç burcu var burada. Hep bu yüzden ne geldiyse başıma bu yüzden geldi. Belki de yanlış kişileri tuttum, yanlış tarafı seçtim. Sırf duygusallığım yüzünden, sırf o kişilere acıdığım için, üzüldüğüm için, belki de o kişilere acıdığım ve üzüldüğüm için, yanlış taraf seçtiğim için diyor, duygusallığımdan kaybettim. Şu an koruduğum kişiler, şu an tuttuğum kişiler yani hiç de o tavırlarımı hak etmiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Artık duygusal konular bitti. Kesinlikle duygusallığa hayatımda bir yer yok. Artık mantıksal kararlar vermenin zamanı geldi de geçiyor bile diyebilirsiniz. Yani babanızla, abinizle ilgili konularınız da gündemde olabilir Perşembe günü içerisinde. Bir konuda çok üzüntü duyuyorsunuz ama bu üzüntü artık sizi kuvvetlendirmiş ve güçlendirmiş. İnsanlar sizi üzüp de Böyle alaşağı etmeye çalışırlarken tam aksine daha çok güçlenmişsiniz. En azından etrafınızdaki insanların karakterini, yapısını ölçmüşsünüz diyebilirim. Maddi manevi bir güçlenme sizi bekliyor. Bununla ilgili ilk adımlar atabilirsiniz. Tabii ki ilk etapta profesör olacaksınız demiyorum arkadaşlar. Maddi yönden gerçekten güzel bir haber de alabilirsiniz. Güzellikler de sizi bekliyor olabilir. Cuma günü olumsuz bir haber de alabilirsiniz. Burada diyor ki sanki cuma günü içerisinde olumsuz bir haber ya da kötü bir haber alacaksınız. Bu kötü haber sayesinde de hemen zırhlarınızı kuşanıp bir savaşçı edasıyla kendinizi ortaya atabilirsiniz. Ortada kötü bir olay da olabilir, kötü bir haber de olabilir. Bunu olumlamalara çevirmek için elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız arkadaşlar. Olumsuz bir dönemi en iyi şekilde kapatacaksınız diyebilirim. Hangi konuda böyle bir problem, bir sıkıntınız var ise bu konuyu da aşmak için elinizden geleni yapacaksınız. Hakkıyla savaşacaksınız. Gerçekten Koç burcu bay ya da bayanısınız. Cuma günü kötü bir haber, olumsuz bir haber alabilir. Bunun ile sonuna kadar savaşacak bir kişi görünüyor. Ya olayları lehinize de çevirebilirsiniz. İş hayatınız olabilir, sosyal çevreniz olabilir. Bazı can sıkıcı, nahoş durumlar var gibi görünüyor. Ama bu konular ile güzel bir şekilde savaşacaksınız. Böyle başınıza bir takım felaketler gelebilir. Dikkatli olun diyor. Çünkü zaten bakın başınıza bir takım felaketler geleceği anda da savaşçı edasıyla herkese savaşır olabilirsiniz. Sağlam bir dostluk kazanacaksınız arkadaşlar. Köklü bir dostluk, sağlam bir dostluk kurabilirseniz yıkılmaz bir çınar ağacı gibi ömürlük bir dosta sahip olacaksınız. Cumartesi Koç burcu erkekleri gönlü zengin, kalbi sıcak, böyle sıcacık, samimi, şeker gibi bir bayan ile tanışabilir. Bu bayan ile arkadaşlık aşka da dönüşebilir arkadaşlar. Baysınız ya da bayansınız, maddi anlamda bolluk ve bereketi size getirecek bir haber de alabilirsiniz. Bir kişiden yardım ve destek de alabilirsiniz. Bilge ve bilgin bir kişiden de fikir alışverişi içerisinde olacaksınız. Zaten sizler de bilgi ve bilgi sahibi olduğunuz için olayları en az zarar ile kapatacaksınız. Birazcık tembellik enerjisinde olabilir aranızdan birileri. Pazar günü etrafınızda bir takım tehlikeli durumlar olduğunun kanaatine getirebilirsiniz. Bazı kişilere hiç güvenmiyorsunuz. Etrafınızda dostum dediğiniz insanlar var ama bu insanlara karşı güvenmiyorsunuz. Sanki önceden size bir zarar dokunmuşlar. Gene acaba aynı zararı verirler mi diye de düşünüyorsunuz. Bilim ile uğraşabilir, yeni konulara yönelebilirsiniz. Yeni böyle nasıl diyeyim, aranızdan biriniz bilim ya da eğitim konularına ara vermiş olabilir. Bununla ilgili konuları gündemde gibi görünüyor.
Eğitim hayatına ara verenler var ise sanki devam edecekler gibi veyahut da iş ile alakalı, meslek ile alakalı da kısa bir eğitimden de geçebilirsiniz. Yeniden var olacaksınız arkadaşlar. Yeniden doğacaksınız. Yeniden var olacaksınız. Bakalım melek kartlarımız sizlerle ilgili neler söyleyecek sevgili koç burçları. Dua et diyor. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil diyor. Sen dua et, meleklerine bırak diyor sevgili koçlar. Özgürlük, tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi diyen bir kart geldi. Evrenin mesajı neymiş arkadaşlar? Bakalım evren sevgili Koç burcu bay ya da bayanlarına neler söylüyor. Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun diyor. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, etrafınızda gerçek düşmanlar kimdir biliyor musunuz? Etrafınızda dolanan, etrafınızda pervane gibi dolanan, dost gibi görünüp sinsi gibi planlar yapandır. Eğer ki böyle nasıl diyeyim, bir takım kişilere husumeti, adaveti olanlar, o kişi sizi ne bileyim arayıp sormaz, umrunda değilsinizdir, bir daha şöyle bir, o insanlardan zaten korkmayacaksın. Korkman gereken tek dişi kalmış canavar, hatta iki dişi olabilir. Bunlar aslında senin kötülüğünü isteyenler, yüzüne gülen, arkandan iş çevirenlerdir. Yanındaymış gibi olup yüzüne sırıtıp arkanı döndüğünde hemen iki şeytan bir olup şeytanlığa kaldığı yerden devam edenlerdir. Bunları da 6. hissime dayanarak söylüyorum. Evet sevgili Koç burcu bay ve bayanları, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basarsa harika olur. Beğen tuşuna basarsanız süper olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.